Arkadaşlar merhaba. Eğer konusunu işlemeye devam ediyoruz. Şimdi eğer konusunda en çok kullandığımız yardımcı elemanlardan bahsedeceğim. Ve konusu ve ya da konusu. Şimdi bu ikisi ne işe yarıyor? Şundan bahsedeyim. Şimdi mantıksal sınanma örneklerimiz şimdiye kadar tek sınanma üzerineydi. Peki benim mantıksal sınanmam birden fazla koşula bağlıysa ya da aynı değişkeni çevirecek birden fazla doğru koşulum varsa ne yapmam lazım? Bu konuyu işleyeceğiz. Ve konusu ve ya da konusu birlikte. Şimdi benim değişkenimin gerçekleşmesi için, yani eğer de yazdığım fonksiyonun doğru olması için diyelim ki birden fazla koşulum var. Bunu yazarken ve konusunu açacağım. Tabi bu birden fazla olduğu için bakın mantıksal 1, 2, 3 diye gidebilir. Bu tamamen size bağlı. Şimdi ben diyorum ki buradaki hücrelerim için bir fonksiyon yazacağım. Diyeceğim ki benim buradaki sayım büyüktür 50'den olsun. Tamam mı? Yani benim doğru koşulumu çevirmek için mantıksal sınanmam önce 50'den büyük olan sayılar için olsun. Bununla birlikte bana ayrıyetten şunu sağlamasını istiyorum. Çift olan sayılar için. Yani bunu nasıl belirlerim? Mod ile belirlerim. Yani matematikte mod bir sayının bir bölen karşısında kalanını verir. Sayım bu. A2. Şimdi çift olan sayıları devreye alsın dediğim için modumun 2 olması lazım. Mod 2. Şimdi modumun eşittir 0 olması lazım. Şimdi benim mantıksal sınanmam burada bitti. Ne dedim? Benim buradaki sayımın işleme alınabilmesi için önce 50'den büyük olması lazım. Ondan sonra çift sayı olması lazım. Yani 2'ye bölündüğünde 0 kalanını vermesi lazım. Bu koşulları sağladığında fonksiyon bana ne yapsın? Buradaki sayıyı 2 ile çarpsın. Burayı da bir parantezle belirtelim. Buradaki sayımı 2 ile çarpsın ve kaç eksilsin? 3 eksilsin diyelim. Kapatıyorum. 3 eksilsin. Ondan sonra yanlışsa ne yapsın peki? Bana istenen değeri sağlamamaktadır yazsın. Şimdi parantezimi kapatıyorum.
Şimdi bakın istenen değeri sağlamadı. Neden sağlamadı? Benim sayım 50'den büyük mü? Evet. Ancak mod 2'ye aldığımda, yani çift olduğunu test ettiğimde sayımın tek olduğunu görüyorum. O yüzden işlemi almıyor. Ve ile yazdığınız her fonksiyonun doğru sonucu çevirmesi için, yani A2 çarpı 2 eksi 3'ü sağlaması için Ve ile yazdığınız her koşulun buradaki değer için sağlanması lazım. Aksi halde sonucu vermeyecektir. Yanlışa çevirecektir. Şimdi ben bunu uzatıyorum. Uzattım. Bakın değişen değerlerim 72. Mesela ne oldu? Mantıksal sınanmamı test ettim. Mantıksal sınanmam neydi? Sayımın 50'den büyük olması ve çift sayı olmasıydı. Ne yaptım? Bak kontrol ediyorum. Sayım 50'den büyük mü? Evet. Aynı zamanda modu 2 yani çift bir sayı mı? Evet. O halde ne yapacaksın? Bana buradaki sayıyı 2 ile çarpıp 3 eksilteceksin. Geldim aşağı, bakın burada da şey var mesela. 50'den küçük oldukları için yapmadı. Geldim. Şurada 109. Bakın 50'den büyük ve çift. 50'den büyük ve çift. 50'den büyük ve çift. Şimdi ya da kısmına geçelim. Ya da konusu benim yazdığım mantıksal sınanmamı kaç tane yazarsam yazayım, ister 3 tane olsun, ister 5 tane olsun, herhangi birinin doğru olması benim için yeterli olacaktır. Bunu da bir örnekle gösterelim. Eğer diyelim, aynı mantıkla gidelim. Buradaki değerim, pardon önce ya da benim buradaki değerim büyüktür 50 ya da mod buradaki değerim mod ikisi, yani 2'ye böldüğünde sonucun 0 olması sonucunda burayının çarpı 2'si parantez içerisinde yazalım. Eksi 3'ü yanlış ise tırnak içerisinde İstenen değeri sağlamamaktadır. Parantezimi kapatıyorum arkadaşlar. Aşağı geçtiğimde bakın uzatıyorum şimdi formülümü. Bakın ne oldu? Burada V ile yazdığım aynı fonksiyonu burada sağladığını gördüm. Bakın burada ya da olması için herhangi birine koşulunu sağlaması yeterlidir. Yani ya da olduğu takdirde herhangi birinin uygunluğu fonksiyonumu doğru olarak çevirecektir. Bakın sayı 50'den büyük. Evet. Ama mod 2'de bu sonuç 1 verir. Yani çift bir sayı değil. Yani çift bir sayı mod 2'de sağlamamış olmasına rağmen fonksiyonu ya da sayesinde doğru çevirebilirim. Ondan sonra bakın burada istenen değeri sağlamamış. Neden sağlamamış? Her ikisi için de uygun değil. Neden? Ne 50'den büyük ne mod 2'si 0. Yani ne 50'den büyük ne de çift bir sayı. O yüzden istenen değerimiz sağlamadı. Ama diğerleri için bu durum söz konusu değil. Bu konunun anlaşılır olduğunu düşünmekteyim. Umarım verdiğim örnekler açıklayıcı, sade ve anlaşılır olmuştur. Kanalıma abone olup videolara yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.